Go. Atla.
Allah kurtarsın.
<laughs>
<laughs>
Duymadılar ki.
Kestim mi en alttakini?
Ölüyorum ama kanka.
Niye?
Ali direkt yukarı kaç hadi.
Aa!
Öldün Ali.
Ananı ya.
<laughs> Aa, Ali Medik.
Niye öldün öyle?
Ölmedim ölmedim.
Medik.
Adamlar çok fazla bu arada Emir.
Ali imposter böyle.
Biri öldü.
A K'sini al.
Aa çık çık oraya çık aynen. Kırmızı kırmızının içinde biri var galiba.
Koş hadi koş. M P beş de git hadi yakına.
Oğlum burası değişti mi?
Ya.
Ya zıplanıyor zıplanıyor zıplanıyor.
Eları var.
Nerede?
Kırmızının üstünde, kırmızı üstü, kırmızı üstü.
Tamam vuracağım vuracağım vuracağım.
Ben safe'im. Ölme bak, dikkatli oyna. Ben onu göremiyorum şu an.
Skan bekle vuracağım onu. Çok tehlikeli bir hareket yapıyorum ama.
Yapma. Yapma yapma.
Yapacağım yapacağım.
Ali kırmızı dedi. Aynen.
Geri çıkacağım.
Kaç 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 ama.
A K'si var Emir.
Kanka bak kırmızının üstündekini görebilsem keseceğim de adam.
Gördüm. Pikti oğlum.
Kanka onların şu an ikisi.
Gördüm. Double S! Oy!
Öldü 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 öldü.
Oy öldü büyük ihtimal Emir.
Combat lock'a bak, combat lock'a bak.
Ölmüş aynen.
Kanka kahve kutusu seti.
Aynen.
İki hit double ace attın kanka.
Ali safe oyna. Şey var. E, winch üstü var.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Kırmızının üstünde mi? Emin misin?
En son oradaydı.
Büyük ihtimalle.
En son oradaydı.
Kaçtı galiba. Sağa doğru kaçma sesi duydum çünkü.
Oy.
Lan niye çıkmıyor? Çıktım.
Emir lootlayıp kaçsak mı ya? Ya ölmüş kanka ölmüş.
Kanka ölü mü?
Boltu var. A K'si var.
Oy.
Al bunları.
iki A K. Yok lan üç A K.
<laughs> Derim geliyor dememde. A İki body. Giriyor giriyor.
E S body. Patladı.
Öldü biri. Öldü biri. Biri öldü biri ölmedi. Düştü hatta biri Emir.
Duydum sesini aldım.
Öldü. Double.
Tamam, bir tane daha var, onu unutma.
Düştü mü öldü mü o?
Bu öldü öldü. Bunu bitirdim.
Tamam. Ben de diğerini kestim.
Tamam, bir tane daha var kanka. İlk gelen, ilk. Burada olan.
Ha, aynen aynen.
Dedim. Koru beni.
Tamam bekle, şeye çıkacağım. Herif
Gel gel arkaya gel. Nereye?
Gelsinler diyor, benim işim var mı?
Sür.
<laughs> Ya yazık kafana.
Aa, atlanmıyor.
Ya yazık kafana ya.
Eğil kalk yapıyorlar. Balkonun girişi. Tankın şu anda sağ tarafında kalıyorlar.
Görünmüyor. Gördüm. E- Efe çık, Efe çık.
Umut arkana dikkat et ha.
Tekleyeceğim.
Ben bak benim susturucum var. Ben boşuna gelmiş.
O da. O da A K.
Hazmat.
Gördüm.
Birisi daha var.
Ön Fuji Fuji.
Tank gitti ya.
Adama gidiyor. Adam silonun altında.
Yeşil.
Ben mi?
Hayır hayır. Şey diyorum.
Ben aşağı iniyorum.
Ölüyorum oğlum. Sessiz.
Dur ses ol.
Adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Sessiz ol. Çok kötü yerdeyim ya.
Şu an sıkan adam mıydı?
Bizimki.
Tarık vuracağım mı artık?
Öldü oğlum, önümde de seni benim ya. Öldü adam.
Adam üstünde zıplıyor.
Burada biri var. Dur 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 dur. Tarık burada biri var.
Silon orada, Silon orada. Hit.
üç yedi.
Helalsin be oğlum. Hit attım, helalsin.
Öldü mü? Öldü. Helal, çok iyisin lan.
Öldü öldü Wonder.
O, o kadar iyi destekti ki.
Ha bir tane daha geliyor. Bir tane daha full gear geliyor. Full gear geliyor bak varillerde.
Tamam mı?
İyi o şey Turan. Ba
Yol lootundan.
üç hit, dört hit. beş hit düştü mü?
Bana doğru mu geliyor?
beş hit attım.
Çok uzak, çok uzak.
beş hit attım. beş hit attım.
Von şey yüklenmiyor bile. Hayır.
Ee, dört x falan var kanka.
At oraya, at oraya, at oraya.
Bakıyorum. Umut sen çekebilecek misin?
Binanın içine girmiş olabilir.
Full müsün sen?
Hepsi sönmüş kanka. Biri çöp.
Full müsün?
İlla ki var kanka.
Tam bir tane daha var.
İlla ki var.
Bir iki tane daha var. İki tane daha var. Zaten var. İlla ki de.
Bak burada burada burada. Bizim direkt burada.
Bitirmesin.
Biri öldü.
Kanka.
Tamam o son.
Burada derken
Kırmızı sondu.
Bir kişi kaldınız. iki kişi kaldı.
Umut'u duyamıyorum.
Evi sizin arkanızda. Aladdin arkalamış. Kırıktan vurdu. Açıkta durma, adam vuruyor.
Başka var mı azmat?
Dur sevgili hadi.
Çok loot var.
Sen sevgili orayı. Sen sevgili orayı.
A K'lerini al çık. Dur abi lootuma geliyorum.
Fazla içe doğru girmek istemiyorum. Ben geri çıkıyorum, bana.
Şey. Öleceğim ki ben.
İki kişi.
Hey, double S öldü.
Öldü o, öldü. Diğerine üç hit.
Aa, önümde, önümde açıkta.
Full H Q set. H S. Body.
Kanka bana bulutları verdin, verdin de ben öleceğim öleceğim.
Bekle dayan şu an. Body daha.
Ya kaçın ya, tam loot'unu aldınız ya.
Öldü Thompson'lı.
Kanka adam beni lootluyor.
Ben lootluyorum seni.
Heh, iyi balkona dikkat et.
Ben yeni oynuyorum.
Bakıyorum baka baka lootluyorum.
Ben yeni oynuyorum. Oyundan düştüm.
Kanka ben şu an gidemiyorum.
Kanka ölme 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 ölme.
Durun.
Adam full bu arada. Full bir kasa şırınga.
Öldü öldü bu da. Bu da öldü.
Umut ben seni aldım çıkıyorum kanka.
Çık çık.
Bir şeyler kaldı lootla, set falan var giyersin.
Bunu da bitirdim.
Şırınga da var bas.
Susun anne. Dur bak ses.
Aa.
Öldün mü?
Yok adam kulede çok kötü yeri. Ya benim yerim kötü.
Ben çıkamıyorum.
Lootlayabilecek misin sen?
Lu bak lootlar bende, haberiniz olsun.
Bu kulede var oğlum adam.
Sen niye çıkamıyorsun? Gitsene.
Abi gidemiyorum, canım yok, yolda adamlar vardı.
Gel Efe gel. Efe gel Efe.
Kanka Mollars beraber oynayalım.
Hücumlu bir şey at bana.
Bekle lootluyorum adamı.
Ali. Çok loot bırakmışsın kanka, onları almayı unutma.
Heh. Kanka deniyorum da adam var.
Sen şimdi adam nerede var onu söyle.
Tamam hadi.
Bu üçü de var.
Kulede kulede.
Kuleye bakıyorum göstermiyor.
Aa! Ölüyorum, ölüyorum. Düştüm. Duvarın arkasında düştüm. Çık kanka. Başlayalım direkt.
Başla başla.
Direkt vur şuraya kanka bakalım nereye? Aynen dur önüne vur. Tamam, vur.
Ne yapacağız kanka?
Anladım.
Artık olan oldu.
Merdiven.
Gelişmişi düşünmeyeceğiz.
Ne abi, almak zorundayız.
Taret var mı? Taret solda var.
Var.
Aa.
Sağda da var.
Yakın.
Koşarız ya. iki ile üçü yarıyoruz Turan.
Bence kap.
Kanka birliği.
Son galiba.
Yok olmaz.
Değil mi bizden? Tarık çok açıktasın kanka. Sağdaki sura geç.
Aynen. Bekle kanka.
Vur kanka şu araya.
F iki.
Şuraya vur. Çık. Abi Tarık vurayım ben. Şuradaki iki.
Fırınlar dolu.
Tamam. Atıyorum buradan.
Fırınların hepsi sıfır dolu.
Vur kanka.
Seri vur. Seri vur.
Gel kanka buradan ya vururuz.
Ruhtayım. Efe'yi salın mutlusun. Efe'yi salın mutlusun çıksın.
Devam mı? Hayır kanka.
Hani kanka T C galiba. Dur kanka bakalım.
Yok şuradan devam edelim.
T C bu, T C bu.
T C, T C yarılmış.
T C yarıldı mı? Ha okey.
Ondan ne oldu bu ne?
Kanka çek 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 çek.
Kanka çok dolu, çok dolu.
Çek.
Ben böyle compound görmedim.
Çek.
Oha.
Ben hayatımda böyle compound görmedim.
Hile base'i. Hile base'i.
M P beşe bak.
Ben hayatımda bu kadar çok
Bir kasa M P beş var.
Bir kasa M P beş var.
ben hayatımda bu kadar çok compound görmedim.
Tamam çekin abicim ya.
Allah Allah.
Kanka T C bağlı mı Umut?
Bağlı.
Bağlı mı?
Kapatamazsın yani kanka. Yarıp yarıp lootlayıp çıkacaksınız.
Kanka dur Ali ilk önce küçük fırınlara bak.
El arı E Q kapalı.
Küçük fırınların hepsine bak.
Hazırım.
Hepsi.
Kanka daha yarın eve, daha yarın.
Kanka bunlar lootlamaya geçti.
Tamam.
Hazır mısınız?
Kanka yarıyorum ben şurayı Turan.
Atlıyorum miniye.
Turan çık rivi. Yarıyorum şurayı tamam.
Tamam garaj yürü.
Koruyor.
Umut adam geldi, Umut. Umut çekin Umut.
Adam girdi dur.
Ha.
Ya yapmayın.
Atlıya bakıyorum kanka. Senin lootunu alamıyorlar bu arada Tarık. Git at.
Cesedine bak kanka.
Bura boş.
Bakıyorum ben zaten.
Cesedine bak adamın.
Bakıyorum ben zaten.
Umut, şey roketlere bak Turan, çekiyorum gidiyorum kanka.
Bakayım.
Çektim bile.
Tamam çok iyi.
Buran bir tur taşısam mı kanka?
Ee, bir, bir kasa H Q var.
Bir kasa geçiyor.
Kanka taşıyorum ben, loot yapmıyorum. Loot yapıyor sanıyorsunuz. Taşıyorum ben şu an.
Adam geldi beni vuruyor madencilikte ya.
Çıkıyorum ben.
Ya.
Bir kasa H Q var üstümde.
Bize açılı değil kanka. Bize açılı değil ama koyayım. Kestiniz mi adamı?
A- adam bana vuruyor.
Açılı değil kanka. Sıkın şuna vur.
Tamam tamam bekle, sıkacağım, halledeceğim.
Abi miniyle benle kim gelecek?
Efe
Gideyim ben.
Öldü kanka.
Tamam bu kadar basit.
Efe içerisi.
Ya.
Çık kanka. Burada looter'ım. Bir kasa.
Bir kasa.
Set.
Oha. Tam hile base'i bu arada.
Shotgun trap var, dikkat et.
Dur bekle. Bekle kırayım bu chest'i.
Ben bir
Shotgun trap sıkmaz ya T C bizde ya.
Bu da öldü.
T C bizde değil bu arada. Sıkar herkese şu an T C olmadığı için.
Kanka A T G P T
Güzel. Aşağı direkt aşağı.
Ben şuraya devam ediyorum.
Sol. Gör diye atladım.
O.
Yukarı, yukarı gel. Efe.
Bir saniye kanka. Pick down'lar da full.
Ben
Şey yok ya.
Abi alçak git. Alçak uç, alçak uç.
Patlayıcı mermi bitti. yüz canı var.
Bir tık büyük şanslar.
Launch sıkıntı çıkarır.
Ahmet abi.
Şu piktandaki itemleri gördün mü sen Ali?
Launch sıkıntı çıkarır.
Kaç uzak.
Hı hı.
Kanka ben taşıma yapıyorum ya. Ben taşıma yapıyorum. Seri seri taşıyacağım ben. Evet.
Seçim.
Ali yukarı gel.
Ciddi misin? Ben buraya bakmadım. Ne var?
Abi bunlara bak, seslere bak. Ali yaralım şurayı kanka. Şuraları yaralım mı?
Yaralı mı? Tamam dur getiriyorum kanka.
Ya roket atabilirim.
Yine chest
Ne bileyim ben bu.
Fullenmedim kanka. Tamam ben fulleniyorum kanka.
Fullüm.
Bir dakika dur.
Yine chest room var.
Ben geliyorum abi.
Kaç H iki yüz sekiz.
Bekle sıkın ben sonra.
Ama açıkmış zaten ya.
Aa, bırak. <laughs>
Tamam bu kadar ya.
Ali. <laughs>
Bakayım.
Evin açık olan her yerine roket atıyoruz.
Üstlerine devam edeyim mi? Abi canı kalmış ha şuraya.
Pickdown'la, pickdown'la kapıdan girelim.
Aa burada adam yatıyor full H Q set. Helalle.
Şuraya sıkalım.
O glory set var. Tamam aldım.
Şimdi şuraya çıksana.
Benim sıkıldım artık ya.
Bakayım. Kilit dolap var.
Umut gel sen dur ben gideyim kanka.
Yine A, yine A K.
Dolu.
Kanka ta Girin kanka.
Ha, unutmuş bu.
üç
Onun üstüne bak.
Kapıldı mı?
Bak çekmiyor.
Tamam gel direkt boşalalım kickdown'u.
Bizim direkt
Beyler son kez şöyle lootları göstereyim size. O base'den çıkanları. Sonra da videoyu kapatayım. Buradaki şu A K'ler, L R'lar, barutlar falan, o yeşil şeyler, sarı tohumlar bize ait. Bunlar var. Bu arada official server burası. Haberiniz olsun. Modlu falan değil yani. Şöyle şunlar var. Bunlar var. İlla ki içeri koymuştur da. Şurası var şöyle.
İşte bunlar var. Hileydi bu arada adamlar. Duvar falan görüyorlardı. altı kişilerdi. Ve adamlardan iki M iki falan çıktı. Daha bir sürü item var da. İçeri taşımıştık, onları ayırt edemediğim için gösteremem. İşte bunlar var. İşte bu kadar beyler. İzlediğiniz için teşekkürler.